İbrahim Hakkı Konyalı rahmetli Eşrefoğlu Camii'ni bir ormana benzetir. Hepsi hayattadır, ayaktadır der. Peki neden ayaktadır ve neden hayattadır? Neden kurumamıştır? İşte bu karlık yüzünden. Yanı başımızda görülen bu karlık on metrenin üzerinde bir derinliğe sahiptir. Ee, yukarıda bir bölüm var. Ee, bu bölüm eskiden düz dam idi. Ee, karlar yağdığında caminin ahşap düz tavanındaki karlar bu kar çukuruna yukarıdan kürünürlerdi. Aşağıya aktı, atılırlardı. bin dokuz yüz kırk altıya kadar, elliye kadar yaşlılar bunu anlatırlar. Biz burada çok kar depoladık diye bin dokuz yüz yirmi doğumlu, yirmi beş doğumlu yaşlılarla sohbet etmiştim. Bu kar burada biriktirilir ve yaz boyunca güneşin, ısının etkisiyle burada nem oluşur. Bu nem bütün caminin e, dengesini, nem dengesini ayarlar. O nedenle de bu ağaçlarımız, sedir ağaçlarımız bu nemden dolayı kurumazlar. Yani yedi yüz yıldır hem ışık alır cami, hem ısı alır, hem de nem dengesini koruyacak bir karlığa sahiptir. Eşrefoğlu Camii'nin üç kapısı var. Ee, birisi karşıda gördüğümüz taç kapı, birisi hemen benim sağımda Memat kapısı, birisi de solumda Hayat kapısı. Hayat kapısı Bey kapısı diye de meşhurdur. Bey'in, Eşrefoğlu Seyfettin Süleyman Bey'in kullandığı kapıdır. Herkes kullanmaz. O beyin kullandığı kapıdan hemen yanında görülen Sultan Mahfili, Bey Mahfeli dediğimiz beyin namazlarını kıldığı ve divanı kurduğu, e, yönetimindeki kişilerle devletini yönettiği, beyliğini yönettiği alanda beyin e, Sultan Mahfili. E, sağ tarafta da Eşrefoğlu e, türbesi vardır. Biz de oraya e, Memat kapısı diyoruz. Yani Eşrefoğlu e, türbesine açılan hazire bu e, kapıdan açılırdı. Ölüm kapısıydı. Hayat kapısı, ölüm kapısı. Yani insanoğlunun yolculuğunu anlatıyor. Hayatının ne kadar kısa e, olduğunu anlatan bir kapı. Şurası müezzin mahfili. E, Eşrefoğlu Camii'nin Osmanlılar dönemindeki tek eseridir. Bu mahfilin üzerindeki işlemeler dillere destandır. Eşrefoğlu'nun on üçüncü yüzyıla, on dördüncü yüzyıla ait halıları vardı. Burada görülen halımız da onun örneklerinden bir tanesi. Buradaki camideki halılar e, kaçırıldı, yurt dışına çıkarıldı. Bunlardan birkaçı Danimarka'da, e, Kopenhag'da David Samling koleksiyonunda bulunuyor. Yine Eşrefoğlu Camii'nin kapısında bir levha yine yurt dışına kaçırıldı. Daha sonra ele geçirildi ve getirildi. Camideki üç tane e, vaaz kürsüsünden ikisi de e, bugün e, Konya Sahip Ata Vakıf Müzesi'nde. Caminin kilimleri de kısmen e, yurt dışına kaçırılmış, daha sonra da ülkemize kazandırılmıştır. Bu nedenle Kültür Bakanlığımızı e, ve kaçakçılıkla mücadele eden birimlerimizi tebrik etmek gerekiyor.